Merhabalar. Sizlere Excel'deki biçim boyacısı aracını anlatmak istiyorum. Excel'imizi açıyoruz. Boş bir sayfa. Tam sayfa yapalım hemen. Instagram sayfamızın adresini buraya yazıyoruz. Ve buraya da YouTube kanalımızı yazıyoruz. Hücreye tam sığdırmak için çift tıklamamız yeterli veya sağa sola çekebiliriz. Aynı şekilde bunu da genişletelim. Şimdi Instagram sayfamızın arka alanını sarı yapıyoruz. Özelliğini otuz altı yapıyoruz büyüklüğünde. Dijital Gezegen YouTube sayfamızı da buraya çekelim. Hatta yazımızı kırmızı yapalım. Kalın italik olsun gibi istediğimiz özelliği sağladıktan sonra yapmamız gereken hücrenin üzerine gelip biçim boyacısı aracına tıklayıp hangi hücreye bu özellikleri aktarmak istiyorsak buna tıklamak. Yani tekrardan şunu işte kalınlaştırayım, arka alanını sarı yapayım, yazısını kırmızı yapayım demenize gerek yok. Biçim boyası kullanmak bu kadar kolay ve kullanışlı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.